Merhaba arkadaşlar, Esra'nın Yemek Kitabı kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle dalgona kahvesi yapacağız. TikTok kahvesi olarak da bilinen yazın sıcaklarında çok güzel bir içecek. Hepinize tavsiye ediyorum. Mutlaka deneyin. Kanalıma abone değilseniz hemen şimdi abone olur, bildirimleri açar, bir sonraki videolarımdan haberdar olur ve bana destek olursanız çok sevinirim. İlk olarak kahvemiz için 2 yemek kaşığı klasik kahve ekliyoruz. Daha sonra 2 yemek kaşığı dolusu toz şekerimizi ekliyoruz. Sıcak olacak bir şekilde 2 yemek kaşığı dolusu sıcak su ekliyoruz. Daha sonra her birini çok iyi bir şekilde karıştırmaya başlıyorum arkadaşlar. Çok iyi bir şekilde karıştırmamız gerekli. Tek püf noktası kahvemizde bu. Aşağıdan yukarıya doğru dairesel hareketlerle havalandırarak güzelce çırpıyorum. Artık ben bu aşamadan sonra kızıma devrediyorum. Kızım bu çırpma işlerini çok sevdiği için ona devrettim bu görevi. Çok iyi bir şekilde tam olarak arkadaşlar hızlıca olacak bir şekilde gerçekten kronometreyi çalıştırdım. 10 dakika bir süre çırptım. Eğer sizde mikser varsa süre yarı yarıya düşüyor arkadaşlar. Kıvamını en sonunda zaten göreceksiniz. Yoğun bir kıvamı olacak. Ters çevirdiğimde düşmeyecek. Çok iyi bir şekilde çırpalım arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar, tam olarak bu şekilde bir görünüme sahip olduğunda artık hazır olmuş oluyor. Yoğun bir kıvamı olması gerekiyor. Katılaşması gerekiyor. Ters döndürdüğümüzde dökülmemesi gerekiyor arkadaşlar. Artık gördüğünüz gibi hazır. Şimdi bardağımın içerisine soğuk olacak bir şekilde sütümü döküyorum.
Açılıyor bu.
Hazırladığım karışımımı üzerine ekliyorum sütümün. Güzelce üzerini kaplayacak şekilde döküyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dalgona kahvemiz artık hazır. Çok güzel oldu. Herkese tavsiye ediyorum. Deneyenler olursa alt kısımda bulunan yorumlar bölümüne lütfen bildirsin. Videomu izledikten sonra beğen butonuna tıklar, kanalıma abone olur, bildirimleri açar, bir sonraki videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Afiyet olsun.